Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah dostlarım. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin. Arkadaşlar, bugün sosis ve biberle güzel bir tabak hazırlayacağım. Ben bunu özellikle kahvaltılarda yapıyorum arkadaşlar. Bizim hoşumuza gidiyor. Ara sıra yaptığımız bir yiyecektir. Sizlere de bunu nasıl yaptığımız sosisi bir de böyle denemenizi isterim. Bilenler vardır ama bilmeyenler için ben hemen şöyle anlatmak istiyorum dostlarım. Ben bu biberleri kullanıyorum. Her türlü biberle olur. Acı veya tatlı biberle de olabilir. Sosislerim var arkadaşlar elimde. Sosislerimi ve biberimi kızartmak için de sıvı yağ kullanacağım. İsterseniz zeytinyağı, isterseniz sıvı yağ kullanarak da yapabilirsiniz. Haydi bismillah diyerek başlayalım. Şimdi sosislerimizi alalım şöyle kesme tahtamızın üstüne arkadaşlar. Bu şekilde doğruyoruz. Yuvarlak yuvarlak. Kızartmak için de sosis ve biberlerimiz arkadaşlar yağ ihtiyacımız var. Dilerseniz çiçek yağı, dilerseniz de zeytinyağıyla kızartabilirsiniz. Tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış bir şey arkadaşlar. Sosislerimi bu şekilde doğradıktan sonra hemen tabağıma alıyorum. Ve biberlerimi doğrayacağım. Acı tatlı nasıl biber seviyorsanız ben genelde bu biberleri kullanıyorum. Biberlerimizi de yuvarlak şekilde doğruyoruz. Çekirdekli kısımlarını atmıyorum. Bu şekilde biberlerimizi de doğrayalım. Evet arkadaşlar, sosisimizi ve biberlerimizi doğradık. Şimdi kızarma işlemini yapmak için ocağımıza geçiyoruz. Yağımı atmıştım tavaya. Ocağımın altını yakıyorum. Tavamızın biraz kızarmasını bekleyeceğiz. Pardon, tavamızın değil arkadaşlar. Yağımızın biraz kızarmasını, ısınmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Soğuk yağ atarsak biberlerimiz kızarmaz. Öncelikle biberlerimizi kızartacağız. Yağımız kızmış gibi geliyor bana. Hemen öncelikle biberlerimi döküyorum. Evet arkadaşlar, yağımız kızarmış. Şöyle biberlerimizi düzgün yerleştireyim ve çabuk kızarsın istiyorum.
Biz çok seviyoruz, bilmiyorum arkadaşlar. Umarım sizin de hoşunuza gider. Şöyle kapağını kapatalım. Birazcık kızarsın bunlar. Biberlerimiz kızarıyor arkadaşlar. Tam bu esnada şöyle birazcık tuz dökmek istiyorum biberlerime. Bu yüzleri kızarsın. Bir de öbür yüzlerini çevireceğim. İki yüzlü biberlerimi kızarttıktan sonra iki taraflı olarak üzerine sosisimi boşaltacağım inşallah. Biberlerimin biraz böyle fazla da kızarmasını seviyorum ben o şekilde. Çok böyle hani acele acele kavurmak değil de, kızartmak değil de iki yönlü kızarırsa daha çok hoşuma gidiyor lezzeti. Sizler tabii ki damak zevkinize göre kızartabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ocağımın altı biraz kapattım ki karıştırırken çok yağ sıçrasını istemiyorum. Biberlerimi şöyle bir karıştırayım. Tavamın içine iyice yayayım ki hepsi de rahatlıkla kızarsın istiyorum. Evet, tekrar ocağımı açıp bir de bu tarafları kızarsın. Evet arkadaşlar, ben tekrar ocağımın altını kapattım. Biberlerimin kızarması yeterli. Yani çok kızarmış dediğimdeki maksat şuydu arkadaşlar. Soteleme şeklinde değil de biberlerimizi birazcık böyle hani tam kızartma tadında olsun istediğim için bakın biberlerim yeterli seviyeye geldi. Şimdi bu sırada sosislerimi attım. Ve ocağımın altını tekrar yakıyorum. Bir de sosislerimle beraber tekrar pişsinler diye tavamın kapağını kapattım arkadaşlar. Evet. Bakalım ne halde şimdi sosislerimiz ve biberlerimiz. Evet. Kızaran sosislerimiz şişmeye başladı. Bakın arkadaşlar. Birazcık daha olsun ve alacağım inşallah ocaktan. Şu şekilde harika oluyorlar.
Evet arkadaşlar, ben artık ocağımın altını kapatıyorum. Çünkü sosislerim ve biberlerim istediğim kıvama geldi, piştiler. Şu şekilde, evet, bakın. Harika oldu gerçekten. Şu şekilde göstereyim size. Mis gibi kokusu var arkadaşlar. Burada şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Eğer burada katmak istediğiniz herhangi bir baharat mı olur artık, ne bileyim ben, kekik olur, karabiber olur. Katmak isterseniz onları da katabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu sade kızartmayı seviyorum ama o tarzda deneyebilirsiniz. Tavamızdan boşaltalım. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel kızardı sosisimiz ve biberimiz. Şimdi bu esnada ben üzerine ketçap dökerek yemeyi seviyorum arkadaşlar. Şu şekilde ketçabımızı da sıkalım. Evet. Çok güzel oldu. Bilenlerimiz vardır, bilmeyenlerimize anlatmaya çalıştığımı her zaman söylüyorum arkadaşlar. Yaptığım bütün yemekleri yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Yiyecek arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Arkadaşlar, daha güzel videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle, selametle kalalım. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Abone olup beğeni, yorum atarsanız çok daha sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun dostlarım. Görüşmek üzere.